Cruiser sınıfında düşük C C'li motosiklet arayanlara müjde. Artık Brixton'un yüz yirmi beş ve iki yüz elli C C sınıfındaki Cruiser modelleri Türkiye'ye geldi. Alternatifi pek yok çünkü Türkiye'de düşük C C'li Cruiser motosiklet yok. O yüzden Avusturyalı K S R firmasının Brixton markalı Rayburn yüz yirmi beş modeli bu bölümdeki konu. Başlıklar belirledim kendime. Bu başlıkları sizlerle birlikte geliştireceğiz. Sizlerin de tavsiyeleri önemli burada. İlk başlığım, bir motosikleti incelerken ilk başlığım kimlere hitap ediyor? Bu motosikleti üreten Brixton firması yöneticileri bu motoru şöyle tanımlıyor. Sıra dışı olmak isteyen biniciler için ürettik diye tanımlıyor. Fakat kimler bu sıra dışı olmak isteyenler? Zaten yüz yirmi C C ol-, olduğu için A bir sınıfına hitap ediyor. Yani on altı yaşını doldurmuş, A bir ehliyetini almış, şöyle sıra dışı bir motor arıyorum diyen gençlere hitap ediyor. Ama sadece onlar değil, biraz daha üst düzey A iki ehliyeti, A ehliyeti olan, otuz kırk yaşında olan, motorla böyle oynamayı seven, kişiselleştirmeyi seven, fakat bunu yaparken de çok böyle elektronikler vesaireyle uğraşmak istemeyen, basit bir donanımı olan motor arayanlara da hitap ediyor. İkinci başlığımız tasarımda ne farklılık getiriyor? Şöyle baktığınızda zaten tasarımına, önünden de çekileyim. Normal bir motosiklet tasarımının dışında. Chopper'ın abisi olarak değerlendirilen dünyada Bobber tarzını temel almış bir motosiklet bu. Bobber'lar bin dokuz yüz yirmi yılında başlıyor. Bobber motosiklet tarzı sınıfı. Chopper'lar da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ellili yıllarda başlıyor. O yüzden Bobber'a Chopper'ın abisi derler ama temel bazı farklılıklar var arada. Mesela onlardan bir tanesi şu görmüş olduğunuz tekli sele. O yıllarda, yirmili yıllarda amortisör sistemi, süspansiyon sistemi henüz daha olmadığı için selenin altına koyulan yay. Şurada gözünüze çarpmıştır mutlaka. Bunda hem süspansiyon var hem yay var. Bunun haricinde tek kişilik. Lastiklerine baktığınızda hani normal lastikler değil bunlar. Bobber tarzına uygun geniş yanaklı lastikler. Bobber tarzının özelliklerinden bir tanesi de böyle derinin bol kullanılmasıdır. Zaten selede kullanılan deriyle bu yanda kullanılmış çantada, avadanlık çantası, malzeme çantasında kullanılan derinin kalitesini gördüğünüzde aa evet dersiniz, bu bir bobber dersiniz. Ve temel bir bariz fark var. Sade şasi, sade bir sistem. Çelik boru şasi üzerine kurgulanmış sade görünümlü motor bloğu. Yani temiz, böyle gördüğünde hem çok sade hem çok basit hem de detaylarıyla, ayrıntılarıyla insanları şaşırtan, e, motosiklet tarzı bobber. Öndeki led fara baktığınızda, sinyallere baktığınızda, şu gidon aynalarına baktığınızda, U S B çıkışına baktığınızda, gösterge paneline baktığınızda veya gidon yerleşimine baktığınızda, enjeksiyon sistemi vesaire gibi baktığınızda hani güncel teknolojiyi kullanan aslında neo retro diyebileceğimiz, neo retro bobber diyebileceğimiz bir tasarıma sahip.
Bu kapak avadanlık ve aynı zamanda aküye ulaşma kapağı. Şöyle hafifçe kendinize doğru çektiğinizde Açtığınızda aküyü zaten görüyorsunuz. Aküye buradan müdahale edebiliyorsunuz. Ee, jel aküyü kullanmışlar bu arada. Bu kapağın altında bir havadanlık seti var. Diyeceksiniz ki bunu niye gösteriyorsun? Her motorda çıkıyor. Burada bir farklılık var. Bakın anahtar setinin rengine. Şöyle <laughs> buraya koyduğunuzda böyle motorla uyumlu anahtar seti gelmiş. Tornavidası. Başka nesi var? Bak alyan anahtarlarına bak. Bunlar bile şeyle aynı renkte. Yani o kimliğine, karakterine uygun renklerle geliyor. Buji anahtarı falan var. Tornavidanın sapı var. Baksana abi ne kadar güzel. Ya bunu bile düşünmüş olmaları güzel. Yani diyor ki ben şekilim kardeşim. İkonik bir motorum ben. Dolayısıyla bu detaylar benim için önemli demişler. Bunu böyle de kullanabilirsiniz.
Malzeme kalitesi nasıl? Net cevap vereyim uzatmadan. Net olarak harika bir malzeme kalitesi var denilmez. Ama çok kötü bir malzeme kalitesi var da denilmez. K S R firması Avusturyalı, motosikleti galiba Çin'de ürettiriyorlar diye tahmin ediyorum. Çünkü bazı noktalarında Çinli izlerini görebiliyorsunuz malzeme kalitesinde. Bazı noktalarında da abi bu bir Avrupalı dedirtiyor. Mesela depoya baktığınızda, şöyle elinizi gezdirdiğinizde boya kalitesinde, selesinde, çantasında, aynasında, elciğinde, bazı plastik aksamlarında bu kesinlikle bir Avrupalı dedirtiyor. Ama atıyorum manetine baktığınızda manet bağlantılarına, fren ve hidrolik merkezi bağlantılarına, kullanılan o silikon yapıya, şasideki bazı noktalara baktığınızda da Çinlilik var dedirtiyor. Yani malzeme kalitesi ne çok iyi ne de çok kötü. Tam ortada konumlanmış. Dördüncü başlığımız motor özellikleri. Motoru nasıl? Şunları söyleyeyim, zaten tahmin edeceksiniz. Tek silindir, hava soğutmalı, yüz yirmi beş C C. Bitti. Motor özelliği bu. Aşağı yukarı on bir beygir, aşağı yukarı on Newton metre kadar tork üretiyor. Hava soğutmalı. Dolayısıyla çok güçlü olmayan, çok canlı olmayan, hem alt devirlerinde hem üst devirlerinde performans sergileyemeyen bir motor karakteri var. Yani diyor ki bir motor, abi benimle gazlamak istiyorsan, teker yapmak istiyorsan, yanlama yapmak istiyorsan, agresif kullanacaksan, viraja gireceksen beni tercih etme. Ben usul usul, sakin sakin, efendi efendi kullanılacak adama hitap eden bir motor bloğuyum diyor. Kullanırken size ne hissettiriyor biliyor musunuz? Suzuki bloğunu hissettiriyor. Hani Çinli bir blok kullandığınızda veya Hintli bir yüz yirmi beşlik kullandığınızda sesinden, tınısından, gidişinden onu anlarsınız. Bu ya Hintli ya Çinli dersiniz. Bunda öyle diyemiyorsunuz. Bunda biraz Japonluk var dedirtiyor. Yıllar önce bir motorda daha tanımlamıştım aynı şekilde. Hani çocuğu motosiklet almak isteyen ana babalar var ya, korkarlar. Ya hangi motor alsam çocuğa, ya bu motor da tehlikeli, şeytan icadı diye. İşte öyle bir motor bu.
Ana babaları korkutmayacak, çocuk istese de gazlayamayacağı, agresif kullanamayacağı, performanslı kullanamayacağı, efendi efendi, sakin, usul usul kullanabileceği bir motor bloğu var ve sorun çıkarmayacağı da zaten çalışmasından, tınısından, sesinden ve daha önceki geçmişinden de zaten anlıyorsunuz. Böyle bir motor bloğu var.
Rekor kırdırıyorum şu anda motora çünkü fabrika verisi doksan dokuz diyor. Ben yüz sekize yüz dokuza çıktım. Hadi yüz onu da gördüm. Yani bu motorda yüz yirmiyi gördüğünüzde sevinirsiniz. Aa iyi gidiyor falan dersiniz. yüz on bir yokuş aşağı, böyle hafif meyil aşağı yüz on bir en fazla gördüğüm son hızı o oldu.
Bir başlık daha açıyorum. Nesini çok seversiniz? Oradaki çokun altını çizelim. Bir kere bu motorun görselini kesinlikle çok seversiniz. Sevmişsinizdir de. üç dört gündür benim e, altımda geziyorum ben bununla. altmış yaşındaki abimizden on altı yaşındaki çocuğa kadar, ufak çocuklara kadar herkes bu motoru seviyor. Çünkü tasarımı gerçekten sevilecek kadar güzel. O sade görünümün altında çok böyle bakıcı, albenili bir tasarım var. Bunu çok seversiniz. Bir diğeri titreşimsiz çalışmasını çok seversiniz. Yani yüz yirmi beş C C hava soğutmalı Brixton gibi bir marka, çok bilinmeyen bir markaya çok titriyordur bu. Hani titreşimli, zangır zangır titreyen bir motordur tahminleri varsa yanılırsınız. Çok smooth çalışan bir motor bloğu var ve motor bloğu size güven veriyor. Dolayısıyla titreşimsiz çalışmasını çok seversiniz. Üçüncüsü, şu seleyi çok seversiniz. Se-, birazdan eksilerde değineceğim. Hani selenin oturuşunu değil. Selenin tasarımını, bu tekli oluşunu, üzerindeki Brixton yazısını çok seversiniz. Seleyle uyumlu bu çantayı çok seversiniz. Bayılırsınız bu çantayı. Ulan ne kadar güzel yapmışlar dersiniz. Deposunu çok seversiniz. Deponun boyasını, Brixton armasını çok seversiniz. L E D farını çok seversiniz. Çünkü o, o far gerçekten güzel bir far. Şu aynaları çok seversiniz. Gidon topuz aynası olmasına rağmen hem geri dönüşünü, yani kullanım özelliklerini seversiniz, hem de tasarım olarak hoşunuza gider. Genel böyle sadeliğini, basitliğini, farklılığını, coolluğunu seversiniz. Orta sehpayla gelmesini çok seversiniz. U S B çıkışı olmasını çok seversiniz. Bir de egzoz sargısını da çok seversiniz. Çünkü hem kullanıcıyı ısıdan korumak amacıyla hem de o bobber tarzını, chopper tarzını yaşatmak adına kullanıldığı için bu iki tane özelliği çok seversiniz. Şimdi gelelim nesini hiç sevmezsiniz. Orada da hiçin altını çizelim. Çünkü hiç sevmeme. Gücü mesela. Bunu birinci olarak gücünü koyabiliriz bunun içine. Ama bunu sevenler de olur. O ana babalar, az önce bahsetmiş olduğum ana babalar veya mo- motosiklete yeni başlamış, o güç henüz tehlikeli olacak kişiler bunu sevebilir. Ama genel bir kullanıcı, motosiklet kullanmayı bilen bir kullanıcı gücünün yetersizliğini hiç sevmez. İki, A B S olmamasını hiç sevmezsiniz.
C B S sistemli arka fren öne kombin, ön fren tek başına özgür çalışıyor. A B S konmalıymış dedirtiyor bana. Çünkü kızaklıyor acil frenlerde. Frenleri çok iyi diyemem, çok kötü de diyemem. Orta standartlarda fren ama A B S olmamasını hiç sevmezsiniz. Ağırlık merkezini hiç sevmezsiniz. Yukarıda konumlandırılmış bir ağırlık merkezi var. Sorun mu değil, bu ufak hamlelere çabuk tepki vermesini sağlayan bir sistem aslında. Kötü bir şey değil bu. Ama bu ağırlık merkezi, denge merkezi aslında ön gidonun biraz ağır olmasına vesile olmuş, sebep olmuş. İlk kullanmaya başladığınızda gidon biraz ağır mı, bu gidon bilyalar acaba fazla mı sıkılmış bu rulmanlar diye düşündürüyor insan ama merkez olarak ağırlık merkezi önde ve yukarıda, bu da gidon kullanımına olumsuz anlamda etki etmiş. Bunu beğenmezsiniz. Bir de şu müthiş dediğim seleyi, harika, çok beğenirsiniz dediğim seleye bindiğinizde, oturduğunuzda hem kayıyor oluşunu, öne doğru sizi kaydırıyor oluşunu hem de konforsuz olmasını hiç sevmezsiniz. Bu selede düzgün oturabilmek için buraya mutlaka depo pedi gerekiyor ki dizlerle burayı sıktığınızda kaymayın diye. Çok konforlu değil. Selenin kaygan oluşu ve konforsuz oluşunu kesinlikle sevmezsiniz. Gösterge panelindeki verileri hiç sevmezsiniz. Yani sadece bir devir kadranı, yaptığınız total kilometre, yakıt deposunun hacmi ve yaptığınız hız. Bu kadar. Saat bile yok. Belki akünün voltajı olabilirdi, dış havanın sıcaklığı olabilirdi veya ne bileyim hani yakıt tüketim oranları olabilirdi, trip verileri olabilirdi. Belki bir tane trip bile koyulabilirdi. Onların hiçbiri yok ki hani bobber tarzı. Bu tarzda olduğu için büyük ihtimalle koymamışlardır diye tahmin ediyorum. Bir de nesini sevmezsiniz? Tabii ki fiyatını kesinlikle hiç sevmezsiniz. otuz sekiz bin dokuz yüz lira Ağustos iki bin yirmi bir itibariyle. Günümüzde Türkiye'mizde yüz yirmi beş C C'lik motosikletlerin geneline baktığımızda fiyatlar aşağı yukarı bu seviyelerde. Bu da sıra dışı bir motor ya, sıra dışı olmak isteyenlere hitap ediyor ya. Dolayısıyla çok bir şey diyemiyoruz ama hani isterdik ki abi otuz bin olsun, yirmi dokuz bin olsun da bu tarz motoru sevenler kolaylıkla alabilsin isterdik. Dolayısıyla kesinlikle fiyatını hiç sevmezsiniz. Sonuç olarak şöyle toparlayayım, özetleyeyim ve bitireyim. Bu motosikletle böyle performansı güçlü, agresif kullanırım derseniz öyle bir özelliği yok. Ben bununla viraj yaparım, virajlara yatar kalkarım diyorsanız viraj özelliği de yok. E ben bununla hani toprağa girerim, böyle araziye girerim, lastikleri tel jantlı falan diye düşünüyorsanız öyle bir özelliği de yok. Konforlu seyahat ederim, hem şehir içerisinde hem yol yaparım bununla diyorsanız konforlu seyahat edemezsiniz. Konforlu değil çünkü. Fakat böyle bir motorunuz olduğunda çok az yakarsınız. yüz kilometrede iki litreye kadar düşürebilirsiniz. ikinin altına bile düşürebilirsiniz. Her gittiğiniz yerde böyle bakışların size böyle kaymasını sağlarsınız. Görsel olarak çok güzel. Sahibi olduğunuz için sizin de kimliğinize etki etmesine vesile olursunuz. Bobber tarzında böyle bir motoru aldığınızda giyiminizden kuşamınıza kadar etkiler. Yaşam tarzınızı etkiler bu motosiklet. Ve bir de Böyle bir motoru eğer alırsanız ya bunun acaba egzozunun yerini de değiştirsem mi, kessem mi? Arka çanta demirini çıkarıp oraya başka bir şey mi eklesem? Farın üstündeki o şapkayı biraz daha mı uzatsam? Farın üstüne başka bir şapka mı taksam? Acaba bir elcik koruma taksam nasıl olur diye düşünmeye başlarsınız. Çünkü tarzı bobber olduğu için kullanıcısına benimle oyna, kişiselleştir, bana bir şeyler yap dedirtiyor. Dolayısıyla bir şeyler yapmak istersiniz. Eğer bunlar sizler için geç-, geçerli sebeplerse buyurun Rayburn yüz yirmi beş. Değilse zaten tercih etmeyeceksiniz. Başka Brixton modelleri de böyle mi? Ben de merak ediyorum. İlerleyen bölümlerde, ilerleyen dönemlerde başka Brixton modellerini de incelemeyi planlıyorum. Yeni formatımız nasıl? Hoşunuza gitti mi? Aşağıda lütfen yorumlarda yazın. Bu motor hakkındaki fikirlerinizi de yazmayı unutmayın. Like'a basmayı, abone olmayı ve bizi takip etmeyi, gelecek videolarımızı heyecanla beklemeyi umarım unutmuyorsunuzdur. Hoşça kalın.